Şunu da ekledik mi? Tamamdır.
Ya Mert, acaba bir kontrol mü etsek şunu?
Sakin ol Zehra.
Ama öyle olmuyor işte. Bu kadar heyecanlanacağımı söyleseler inanmazdım. Ay merak ediyorum, acaba beğenir mi?
Bence bayılacak anne.
Ne yaptınız sürpriz işini? Halledebildiniz mi?
Şş, Alevciğim ne yapıyorsun? Biraz sessiz ol. Adı üstünde sürpriz yapıyoruz. 5 dakikaya hazır olur.
Ay pardon canım, evet haklısın. Bozmak istemem sürprizi. O zaman bana gelene kadar ben gideyim makyajımı falan tazeleyeyim. Yine herkesi başına toplamış varoş gülü. Şeytan.
Evet. Zehra. Hazır mısın? Git Ömer'i çağır.
Hadi canım. Çok heyecanlı.
İyi misin?
İyiyim. Bir şey mi var?
Ha evet, ben salona gel diyecektim. Herkes orada.
Çalışıyorum.
Ama sadece 5 dakika yani sen de hem ara vermiş, nefes almış olursun.
İşim var dedim.
Ama herkes seni bekliyor.
Neden?
Söyleyemem ama çok önemli, lütfen.
Neymiş bu kadar önemli olan şey? O kadar önemliyse söyle.
Ya tamam ama yeter bu kadar inat. Yani ne olur 5 dakika gelsen. Seni bekliyorlar işte.
Umarım boş yere gelmiyorumdur.
Buyurun.
Ömer Kervancıoğlu evde mi?
Evet, evde.
Buyurun. Ömer Kervancıoğlu benim.
Ömer Bey, emniyete kadar gitmemiz gerekiyor.
Anlamadım. Ne emniyet?
Hakkınızda gözaltı kararı var.